Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, Legolas komutanını işleyeceğiz. Lakin Legolas komutanında e, önceden item bozuktu. Yani itemdeki bazı buglardan dolayı çalışmıyordu. Bir hafta oldu güncelleme geleni. O güncellemede Legolas'ın özel iteminin e, çalışmama durumunu, işte hasar vermeme durumunu falan düzeltmişler. Ve o düzeltmeden sonra Legolas mükemmel bir komutan olmuş. Lurtz'u yakalamış, hatta Lurtz'tan da iyi olduğu noktalar olduğunu söyleyebilirim. Yani özel item bakımından Lurtz'la aynı bir komutan. Yani ikisi de bir bir komutan olarak gösteriliyor. Lurtz'un vurup da Legolas'ın vurmamasını bir türlü anlamıyorduk. Ve sanırım o da bug olduğu için, yani özel iteminin çalışmadığı için e, düzeltmişler. Ve şimdi arkadaşlar Legolas'ı inceleyeceğiz ve nasıl bir yetenek dağılımı yapmanız gerekiyor, hangi orduyu kurmanız gerekiyor onu da birlikte göreceğiz. Önceden komutan rehberlerini böyle e, her komutan üst üste yapıyordum. Şimdi e, öğrenebileceğimiz kritik bilgiler varsa oradan başlayıp yapmaya çalışıyorum. Zaten tier list yapmıştım. Orada bazı konulara değiniyorum. Ve arkadaşlar ben tier list yaptıktan sonra Legolas değişti. O yüzden o tier liste de bir tık üste çıkmış olabilir. Şimdi arkadaşlar karşımda çok güzel Legolas oynayan bir arkadaşımız var. Böyle baktığımızda e, Khazad-dûm baltası, altın zırh, gurur miğferi, palantir ve, ve özel itemi Galadrim yayını almış ve baktığımızda yüzde altmış ikiye çıkarmış. Normalde fulllediği zaman yüzde yirmi beş oluyor. Yeteneklerine baktığımız zaman yeşil yaprak yeteneği var. Düşman iki dizisine yüzde iki yüz hasar veriyor. E, ve onlara yüzde otuz zehir hasarı veriyor ondan sonra ve onların vereceği hasarı yüzde yirmi düşürtüyor. Yani yeşil yaprak becerisi Legolas'ın olmazsa olmaz becerisi. Ondan sonra adil yeteneği var. Bir dizilişe yüzde beş yüz elli fiziksel hasar verir. Komutan dizilişi inisiyatif alır ve tank birimlerine yüzde on beş daha fazla vuruyormuş. Adil yeteneği ve e, yeşil yaprak yetenekleri birleşince çok mükemmel hasar çıkıyor ortaya. Zaten tank birimlerine daha da fazla vuruyor. E, bu da e, Legolas'ı öne çıkaran diğer bir etmen. Ondan sonra Cüce Dostu adında bir de buff'ı var. beşinci turdan itibaren üç dizilişi atağı yedi buçuk artıyor. E, dizilişteki elfler ya da cücelerin sağınmasını da on beş arttırıyor. Yani Legolas tam bir hem hasar komutanı hem de orduyu attan attan bufflayan bir ordu komutanı gibi gözüküyor. Şimdi diğer komutanlarını göstermeyecektim ama onları da gösterelim. Böyle bir ortalama Gandalf'ı var. Böyle bir Gil-galad'ı var ortalama. Böyle de bir Bard'ı var. Bard'ın da itemlerini görebilirsiniz. Bard'da komutan rehberini yapmıştık. Oradan inceleyebilirsiniz. Karşımızda böyle bir ogluk var. Yani rakibi çok güçlü bu arada.
Görebilirsiniz. Yuhrin rakibi ve çok güçlü. Saruman ve böyle de bir e, Sauron'u var. Yani item farkı olarak dağlar kadar fark var. Bunu herkes biliyor. Sonuçlara baktığımız zamansa iki yüz yedi K hasar alıp yüz elli beş K'lık bir hasar vermişiz. Bence item farkına rağmen güzel bir hasar. Ve şöyle baktığımızda Legolas yetmiş K'lık bir hasar vermiş. Bu hasar çok çok iyi. Şimdi nedenini anlayacaksınız. Şöyle arkadaşlar, e, karşımızda böyle bir Lurtz var. Yeni bir raporda. Arkadaşın itemleri kötü, yani iyi değil. Ama Legolas yüz yirmi altı K'lık bir hasar vermiş. Bence mükemmel. Yani demir ayağın yanına koyabileceğiniz en güzel komutan olmuş kendisi. Şu, şöyle daha eşit bir rapor bulmaya çalışıyorum ama e, yani rakiplerimiz de çok da iyi değil. Bazı arkadaşlar dışında. Ve burada da baktığımızda Legolas yüz on yedi K'lık bir hasar vurmuş. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir rapor attı arkadaş bana ve rakibi de zaten güçlü bir rakip. Şöyle görebilirsiniz, Skarhem var. E, aynı şekilde Lurtz var. Lurz'un da görebilirsiniz. Güzel itemleri var. Ve şöyle de bir Sauron'u var. E, item farkına baktığımız zaman arada çok fark var. Bizdekiler mor item yani. Ve arkadaşlar ordu sayılarına baktığımız zaman da bizimkinin çok çok az olduğunu görebilirsiniz. Ama Legolas burada yüz kanın üstünde vurarak yine e, kalitesini konuşturuyor. Evet arkadaşlar, yine Darkseid diye bir arkadaşın raporu var. E, itemlerine baktığımız zaman ölümsüz bu şekilde. Lurs'u bu şekilde güzel bir Lurs'u var. Karayılanı ve de gölge kullanıyor. Karayılan kullanmasının sebebi herkese atak verdiği için. dört yüz de artı kırk atak veriyor. Bunlar Lurtz, işte Legolas, Dain gibi komutanlar da etkiliyor. Bu yüzden iyi. Yani atak konusundan iyi oluyor. Bu şekilde bir Lurtz da yüz yedi K vurmuş. Aynı şekilde Legolas da yüz iki K'lık bir hasar çıkarmış ortaya. Sadece Demirayak'tan korkuyorlardı. İşte Lurtz, Demirayak'ın karşısı işte anca o kadar engelleyebiliyoruz gibi. Artık Lurz'un karşılığı Legolas. E bu da burada görmüş olduk. Hani özel itemi daha full geliştirmemiş bile. Full geliştirdikleri zaman ya daha üç kere geliştirmiş sanırım. Daha iki kere daha gelişmesi gerekiyor. Ondan sonra daha yüksek hasarlar verecektir. Şöyle baktığımızda bu arkadaş da özel itemini Legolas'tan bir tık daha fazla geliştirmiş. Legolas iyilere de çok fazla vuruyor. Rapor bulursam bunu da göstereceğim. Böyle bir Lurz'umuz var. Gölge, aynı şekilde Saruman ve Sauron. E, item, item farkı çok yok çünkü bizdeki itemleri de görebilirsiniz. Hani mor item kullanıyoruz. Öyle çok üst düzey bir itemlerimiz yok. Legolas'ı iyi yani. E, ve yüz yirmi yedi K'lık bir hasar çıkarmış burada da. Evet arkadaşlar, sıradaki raporumuzda böyle bir gölge. Pardon, ölümsüz gölge, Sauron ve Cadı Kral var. Ve baktığımızda yüz K üstünde bir hasar çıkartıyor.
Bu arkadaş zaten daha önce göstermiştim. Yine bir savaş söz konusu ve detaylara baktığımızda da Legolas Lurtz'tan daha fazla vurduğunu görebilirsiniz. Arkadaşım Lurtz'u da güzel, kötü değil. Evet dostlarım, yeni bir rapor buldum. Şöyle bir Lurtz'u var. Çok güzel. Ya bizde Bard komutanının olması da aslında karşı tarafı bayağı düşürtüyor. Ama e, Legolas'ın vurduğu yüz otuz dört K'lık hasarı görebilirsiniz. Yani güncellemeden önce çöp bir komutandı. Hani itemi düzeltilmeden önce çöp bir komutandı. Artık Lurtz'la yarışır duruma geldi. Bard videosunda bahsetmiştim ama Bard'ın da burada, burada vurduğu hasarları görebilirsiniz. Hani saygısı yükseldikçe daha fazla hasar verecektir. Ama Legolas komutanı tam atak bir komutan olduğu için yüz otuz dört K'lık bir hasar bence çok çok iyi. Evet arkadaşlar, Legolas incelememiz bu kadar. Çok detaylı inceleme yapmadım çünkü e, yetenekleri falan güzel zaten. Sadece e, yeteneklerinin doğrultusunda hasar veremiyordu. Yani Gimli kadar hasar veremiyordu. Şöyle baktığımızda da özel itemine bir güncellemeyle birlikte e, fıstık gibi hasarlar vermeye başladı. Yani e, yüz kanın üstünde hasar veriyor artık ve e, Dain Demirak gibi tam fokus komutan oldu. Yani Gimli, Dain Demirak ve Legolas üçlüsü kesinlikle kullanılabilir bir üçlü. Ama Legolas şu an e, T iki dediğimiz yani mor komutanlar arasında e, en iyiler arasında çıktı. Yani yaptığım tier liste bir numara, iki numara üstte çıkabilir. Bir de arkadaşlar oyunda garip bir şekilde Gimli'den çok Legolas sevenler var. Kötü olduğu için kullanmıyorlar. İyi olduğunu duyan herkes lan Demirağını bozup Legolas yapan var. <laughs> Yani Demirak'taki itemleri Legolas'a veren var. Şaşırt, yani şaşırtıcı bir şekilde çok fazla seveni var Legolas'ın. Millet bunca zaman Legolas'ın iyi bir komutan olmasını bekliyormuş diyebiliriz. Yani herkes de artık Legolas var. Bir de şöyle bir şey var. E, sevmesinin yanında bir de güçlü olunca artık herkes kullanıyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.